Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız olumsuz kötü rüya, gördüğünüz kötü rüyaları ortadan kaldırmak için, bilinçaltınızı temizlemek için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayla aklınızdaki olumsuzluklar tamamen kalkacaktır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Farklı, daha ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.